Bak. Dostlara bak. Barış görüntülü konuşmak istediğine göre kesin bir sürprizi vardır bize. Barış'ım nasılsın, iyi misin?
Merhaba. Teşekkür ederim abi, sen nasılsın?
Sağ ol, sağ ol, eksik olma. Hayırdır, ne oldu?
Teşekkür ederiz abi, bekliyoruz. Aksaray'a gideceğiz. Ankara'dan Aksaray'a arkadaşlarla oturuyoruz abi.
Oo, herkese selamlar. Selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz?
Abim bu da abi.
Çok memnun oldum. Hürmetler dilerim, hürmetler.
Nasılsın Selim abi?
Valla ne olsun, biz de işte elimizden geldiği kadar herkesle mümkün olduğu kadar ulaşmaya çalışıyoruz. Ama böyle yoldan araman beni çok mutlu etti. Açıkçası diğer dostlar da yan yanasınız.
Arkadaşlarla hep beraberiz, dostlarla. Bunların hepsi birer Maximus adam. Şöyle gene göstereyim abi.
Eyvallah. Ama senden bir ricam var Barış'ım. Mümkün olduğu kadar aramızdaki mesafeyi koruyoruz değil mi?
Tabii ki tabii ki. Hepsinin arasında birer metre var abi.
Tamam. En az 2 metre, en az 2 metre.
Evet. Zaten işe çıkacaklardı. Yakaladım bunları abi.
Hah.
Selim abi size selam var. Onlar da seni görmek istediler.
Yaşa. İsimlerini bir öğrenebilir miyim Barış abi?
Tabii abi böyle.
Ramazan Selim abi.
Ha, memnun oldum Ramazan abi. Kaç yıllık şoförüz?
20 senelik şoförüm.
Oy maşallah maşallah. Selam olsun.
Allah'a emanet. Merhaba abi, Murat.
Murat abi sen kaç yıllık şoförsün baba?
15 abi.
Oy maşallah. Allah yolunuzu açık etsin. Sağlıkla inşallah ailenizde.
Allah razı olsun abi. Sağlıcakla kal.
Sizleri de bekliyoruz yanımıza inşallah.
Nasılsın abi?
İyidir valla, ne olsun. İşte Barış sağ olsun, bizim artık Maximus Adamlar ailesinin yaramazı olarak görüyorum ben onu. Devamlı kahvaltı ederken, yemek yerken hep bana fotoğraf atıyor sağ olsun.
Vallahi abi inan böyle sana bir telefon kadar yakın olmak bizim için çok böyle değerli.
Sağ olasın.
Malum zor günlerden geçiyoruz ülkecek.
Haklısın.
Ama bunları da atlatacağız çünkü biliyorsun abi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de övgüsüne mazhar olmuş doktorlarımız, hekimlerimiz var. İnanıyoruz ki bunlar bunun da üstesinden gelecek. Buradan
Evelallah.
izleyenlere söyleyelim. Evlerinde kalsınlar. Biz Maximus adamlar olarak onların her şeyini taşırız abi. Sıkıntı yok. Biz sokaklardayız, onlar evlerinde kalsınlar.
Cansın abi, cansın. Kendinize iyi bakın. Bir şeye ihtiyacınız varsa beni arayabilirsin istediğin her zaman, biliyorsun.
Evet, kendine iyi bak.
Hadi dikkat edin, hadi yolunuzdan almayayım ben sizi. Hakkınızı helal edin.
Abi senden bir ricam var.
Buyur.
Kendim için söylemiyorum. İstanbul'da ihtiyaç sahibi bir arkadaşımız var. Tırcı bir arkadaşımız, bir ailesi zor durumda. Ben inanıyorum ki sen ona el atarsın. Bu konuda bize destek olursun. Ben sana adreslerini ve isim soyisim istersen özelden atayım abi. Yardımcı olursan çok sevinirim senin abi.
Sen merak etme. Aile bana emanet. O güzel kalbinle yolun açık olsun.
Teşekkür ederim abi.
Sen bir tanesin dostum.
Görüşmek üzere abi.
Sağ ol. Hadi kendine iyi bak. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim abi.
Evet, Barış kardeşimiz dostlarını toplamış ve gönlü güzel, kalbi güzel. O da İstanbul'daki bir aileye o güzelliğini yansıtmak istiyor. Biz de kendisine yardımcı olacağız. Adresini attığı anda o evde direkt kendim olacağım. Evet, tır şoförü kardeşlerimiz aramaya devam ediyor. İzninizle onlara cevap vermesem olmaz. Efendim abi. Tamam babacığım, teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Sağ ol, sağ ol. Bütün ağır vasıta şoförlerimize selam olsun. Yolunuz açık olsun. Sağlıkla kalın. Sizleri seviyorum. Herkese günaydın. Bugün ailemize gitme sırası bende. Bana çok yakın oturduğu için kısa bir süreliğine evden çıkıp ailemize konuk olacağım. Her gün yeni bir şey öğreniyor insan. Ben de bugün yeni bir şey daha öğrendim. Sevginin üzerinde olan bir şey daha. Tüm güzellikleri bile engelleyecek. Hani o fırtınanın korkutucu, gecenin siyahlığından daha siyah olan, insanın kendini yapayalnız hissettiği, tutunacak dalı olmadan, yere ayağını basmadan, nefes aldığını hissetmeden ne olduğunu anlayamadığı başka bir şeyi öğrendim. Her şeye, her derde ulaşmak, her şeyi çözümlemek elimizde olmayabilir. Ama güçlü olmamız lazım. Bunun için de el ele tutuşacağız. Birbirimize destek olacağız ve yan yana yürüyeceğiz bu yolda. Ve işte yanındaki komşun açken sen tok olamazsın.
Varış noktasına ulaştınız.
Haydi bakalım. Tamam. Evet. Geldik, geldik, geldik. Selamlar. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz, teşekkürler.
Merhabalar.
Buyurun.
Gülten Hanım.
İçeri buyurun.
<laughs> Bunu estağfurullah. Nasılsınız? Keyifler iyidir inşallah.
İyidir. Siz ne yapıyorsunuz?
Sağlığınız iyi, her şey yolunda.
İyi, Allah'a şükür.
Oh, ben de en azından kendim geleyim dedim buraya.
Sizi gördük, daha iyi olduk. Teşekkür ederim.
Emaneti de vereyim dedim.
Ayağına sağlık. Çok sağ ol.
Estağfurullah. Bu arada tanışmak da istiyorum siz.
Bu büyük oğlum Arda.
Memnun oldum dostum.
Egecan.
Beyefendi çalışıyor.
İşte.
İsmi neydi?
Oktay.
Oktay Hanım. Bir de rahatsızlığınız vardı. Nasıl oldunuz siz?
Ha, benim nakli iyiyim şimdilik, bir sıkıntı yok.
Çok şükür. Dikkat ediyorsunuz.
Elimizden geldiği kadar.
Biz de işte ne yapalım?
Mecbur, dışarıda herkes çalışıyor, ne yapacağız, ekmek parası.
Peki, hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.
Ha, helal hoş olsun ayağınıza.
Ben hemen öbür kutuyu da getireyim.
Zahmet ettiniz.
Biraz ağır yalnız.
Çok sağ olun.
Dikkat edin. Estağfurullah. Yere koymayayım.
Allah razı olsun.
Sizden de. Hadi kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.
Helal hoş olsun inşallah.
Hürmetler, saygılar. Sağ olun.
Saygılar.
Barış abicim nasılsın, iyi misin?
Merhaba Selim abi, iyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol, sağ ol. Eksik olma. Evdesin.
Evdeyim abi, bugün yol yoktu. Dinleniyoruz.
Cansın, can. Gruba attığın fotoğrafları da görüyorum, videoları görüyorum. Vallahi öyle mutlu oluyorum ki sağ olasın.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Sen de bize verdiğin destekten ötürü biz de sana teşekkür ediyoruz abi.
Estağfurullah.
Sıkıntılarımızı dile getiriyorsun.
Ya cansın. Bizim yaptığımız sadece öyle gönül alma. Ama bu arada ailemize gittim. Elimden geldiği kadar işte erzaklarını vermeye gayretindeydim.
Çok teşekkür ederim abi. Gösterdiğin duyarlılık gerçekten takdire şayan.
Estağfurullah, sağ olasın.
Hediyeni de aldım bu arada abi. Motor yağımız, Maximus motor yağımız, antifrizimiz geldi. Teşekkür ediyorum. Cam suyu falan.
Cansın, cansın. İyi günlerde kullan, sağlıklı günlerde kullan.
Çok teşekkür
Çocuk sesi geliyor bu arada. Hanımefendi orada mı?
abi hanım bakar mısın? Bu da bizim fındığımız abi, evimizin neşesi.
Maşallah.
Merhaba.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, çok memnun oldum. Saygılar dilerim. Maşallah kızımızın ismi ne efendim?
Saygılar.
Tuana abi.
Ay ismiyle adıyla yaşasın. Vallahi saç, ben de böyle saç istiyorum. Tamam. Bu aralar saçları takıldım ben.
Kızım bir öpücük at amca.
Ay yerim senin öpücüğünü. Can can. Onlar her şeyde. Allah onların her şeyi böyle gönlünce yapsın.
Abi.
Sizlerin de her şeyi böyle gönlünce olsun istiyorum. Bu zor günlerde Hep beraberiz.
Aynen. Kenetleneceğiz abi. Yapacak başka bir şansımız yok.
İnşallah.
Maximus adamlar olarak biz dışarı çıkıyoruz. Onlar çıkmasınlar.
Ya cansınız. Ben hanımefendiye de çok çok saygılarımı sunmak istiyorum. İnşallah bu zor günler bir geçsin, Ankara'ya geldiğimde söz kahveye.
İnşallah biz misafir etmek isteriz.
İnşallah her zaman bekleriz. Buyurun gelin.
Sağ ol. Sağ olun. Şeref duydum. Büyüklerin de ellerinden öperim. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim abi.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Saygılar, sevgiler. Sağ olun.
İyi günler. Bay bay.
Sağ ol, sağ ol. Aşkım. Bay bay.